Eski tip sürücü belgelerini yenilemek için tanınan sürenin dolmasına son üç gün kaldı. otuz bir Ekim'e kadar yenileme işlemini yapmayanların ehliyetleri geçersiz sayılacak. Eski tip ehliyetlerin yeni tip sürücü belgeleriyle değiştirilmesi sürecinde sona yaklaşıldı. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ehliyet yenileme işlemlerini tamamlamayan vatandaşlara son kez hatırlatma yaptı. otuz bir Ekim tarihine kadar yenileme başvurusunda bulunmayanların ehliyetleri iptal edilecek. bir Ocak iki bin on altıda başlayan yeni tip sürücü belgesi uygulaması kapsamında bugüne kadar otuz beş milyon altı yüz dokuz bin dört yüz yetmiş yedi kişi ehliyetini yeniledi. Ancak bir milyon sekiz yüz seksen altı bin altı yüz on dokuz kişi hala eski tip sürücü belgesini kullanıyor. Yetkililer işlemini son güne bırakmak istemeyen vatandaşların en yakın nüfus müdürlüğüne giderek randevu almasını öneriyor. otuz bir Ekim'e kadar eski tip ehliyetini yenilemeyen kişilerin sürücü belgeleri resmen geçersiz hale gelecek. Bu kişiler araç kullanırken tespit edildiğinde ehliyetsiz araç kullanma cezasıyla karşı karşıya kalacak. Ayrıca yeni ehliyet almak isteyenlerin yeniden sürücü kursuna kayıt yaptırması gerekecek.
Saat itibariyle havacılık şubeden helikopterle kalkışımız oldu.
Ehliyet yenileme başvuruları randevu sistemiyle gerçekleştiriliyor. Vatandaşlar işlemlerini E-Devlet üzerinden başlatarak en yakın nüfus müdürlüğünden randevu alabiliyor. Yetkililer son günlerde yaşanabilecek yoğunluklara karşı erken başvuru yapılması konusunda uyarıyor. Şimdi uzun süredir bu tartışılıyor. iki bin on altı yılında çıkmıştı. Defalarca işte hadi bir altı ay daha uzatalım, bir altı ay daha. bir buçuk milyon üzerinde henüz ehliyetini değiştirmemiş insanlar varmış. Şunu merak ediyoruz, cevap bulamıyoruz aslında konuyla alakalı. E, Emniyet e, Trafik Şube Denetleme Müdürlüğü bir açıklama yapar mı? Şimdi varsayalım ki alkolden, driftten, işte bir şekilde trafik cezasından ehliyeti alınanlar var. E, şu an ehliyetsizler, araç kullanamıyorlar. Peki o cezalar bitmediyse o onlar ne olacak? Büyük bir ihtimalle o bir buçuk milyonun üzerindeki e, sayıda herhalde trafikte ehliyeti bulunanlar, cezadan dolayı ehliyeti bulunanlar, onlar ne yapacak? Merak ediyoruz. Büyük bir ihtimalle onlar da e, artık ehliyetinizi geri alabilirsiniz dediğinizde bir de ehliyetlerini yenilemedikleri için ceza ödeyecekler gibi görünüyor.